Trigon Solar'dan herkese merhaba. Evet, şimdi invertör ayarlarından bahsetmek istedim bugün size. Biz akıllı bir invertör kullanıyoruz ve şebekesi olan bir yerde kullanıyoruz. Şebekesi olan bir yerde biz sadece elektriği eğer yetmez ise dediğimiz şekilde kullanıyoruz. Bu ayarlara girmek için Fault'a basılı tutuyoruz ve menüye giriyoruz. Birinci menümüzü S B U yapıyoruz biz. Ee, bu otuz amperle, yani akü durumunuza göre bunu kaç amperle, yani şebeke ve jeneratör, e, ya da güneş enerjisinden kaç amperle şarj etmek istiyorsanız onu yapıyorsunuz. Bunu elli amper yaptım. Ben bir lityum akü kullanıyorum. Üçüncü menüye geldiğimizde A P L kalıyor. Eğer elektriği olan bir yerde U P S olarak kullanmak istiyorsanız bunu U P S yapabiliyorsunuz. Biz use konumunda kullanıyoruz. Yani kendinden seçmeli olarak. elli hertz olarak ayarlıyoruz. iki yüz otuz volt biz yapıyoruz. E, kablolama mesafemiz uzun olduğu için iki yüz otuz daha ideal oluyor. Şebekeden şarjı on amper. Biz şebekeden şarj etmiyoruz. Eğer siz jeneratörle şarj etmek istiyorsanız bu onu, e, hemen enter'a basılı tutarak böyle istediğiniz gibi arttırabilirsiniz. on ikinci menü, biz eğer şebekeyi kullanırken diyelim ki aküye geçmesini istediğimiz voltaj nedir? elli bir ve elli dört. elli bir olan düşük voltaj, yani aküm benim elli bire geldiğinde sistem otomatikman şebekeye geçecek. elli dörde geldiğinde de bypass'ı bitirmiş olacak. Bu O elli, ben yalnızca, yani şarj kaynağı önceliği, ben yalnızca aküleri güneş enerjisiyle şarj etmek istediğim için. Şebekeyle şarj etmek istiyorsanız o zaman değiştirmiş oluyorsunuz. Buraya O elli değil C elli yapıyorsunuz. O elli yaptığınızda siz sadece ve sadece güneş kaynağını kullanıyorsunuz. Bu ekran on dokuzda olduğu zaman sabitleme, yani biz, e, menü bıraktık, output çıkışımızı gösteriyor, batarya gösteriyor, onda kalıyor, menü kaymıyor. Bu ses eğer, e, bip bip yapmasını istemiyorsanız değiştirebilirsiniz. Şimdi biz elli beş nokta beş ile şarj ediyoruz. elli dört voltajda da beklettiriyoruz. Bu her akünün kendine göre istediği bir şey. Ve kırk sekiz volt, yani cutoff'ta kırk sekiz volt olarak e, e, ayarlanmış. Bizim sistemimiz bu şekilde.